Evet arkadaşlar, şimdi Squid Game çıkartmalı olan bir şey aldık.
Arkadaşlar bir de şunlardan böyle bir şey çıkmış.
Evet, hadi açın bakalım çocuklar. Eren şöyle ortaya getirdi, aç. Evet Beren seninkini.
Total çeşitli onu açayım.
İşte bunlar.
Aa, be. Neler çıktı?
Bu ne lan, Fenerbahçe.
Bir sürü sticker. Onların hepsi sticker. Aa,
Arkadaş bunları Eren'e versem.
çok güzel. Eren seninkinde ne çıktı Squid Game'de? Evet.
Anne bende bir tane daha var.
O onu.
Ah, bakalım Eren'de ne çıktı Squid Game?
Anne bana da bunlar.
Çok güzel.
Şurada onu.
Çok beğendim. Evet, böyle değişik.
Bu ne? Bunlar Eren'in Squid Game.
Bunlar da Eren'in Squid Game çıkartmaları.
Bunlar benim hel Anne Hello Kitty de var.
Bir sürü Squid Game kartları çıktı. Evet, bunlarla kart kart oyunu oynuyorsun
Oo, kızın, kızın şeyi.
Anne baksana.
bunlarla.
Bu ne be?
Bunlarla kart oyunu oynuyorsun.
Anne bu ya.
Anne bu ne?
Evet, Squid Game.
Anne baksana şuna bak.
Evet.
Oha.
Anne şunu bak.
Bana bunlar çıktı. Bu kimse? Ha, bunu Eren'e versem olmuyor mu?
Verebilirsin Beren.
Ben Fenerbahçeli değilim.
Evet. Squid Game. Z kuşağı böyle çıkartmalar almıştık.
Anne ben çok yemek istiyorum.
Değişik. İçinden böyle değişik kartlar çıktı arkadaşlar.
Anne baksana şunu.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bak.